Günaydın. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi yeni bir vlogla karşınızdayım. Saat şu an aslında 12, ben niye günaydın dedim. Neyse. <laughs> Siz zaten büyük ihtimal sabah izleyeceksiniz beni. Şimdi biz kalktık. Ben evimi falan toparladım. Onları size çekmedim. Giyindim, saçımı bağladım. Sadece kaşlarımı boyadım ve biraz lip balm sürdüm. Dudaklarım çok kuru olduğu için. Ve şimdi küpemi takıyorum. Bana soracaksınız şimdi nereye gidiyorsunuz diye, hemen anlatıyorum. Biz şimdi market alışverişine gidiyoruz eşimle. Bugün Türk bakkalına uğramamız gerekiyor. O yüzden arabayla gideceğiz. Çünkü normalde Alman marketlerine hep gidiyoruz ve onlar aşağıda oluyor. Ama böyle 2 haftada bir Türk bakkalına da gitmemiz gerekiyor. Şimdi onun için hazırlandım. Yani daha doğrusu giyindim. Aslında canım böyle makyaj yapmak istiyordu. Fakat gerçekten <laughs> erindim. Çünkü daha doğrusu erinmek hani değil de eve geleceğim, alışverişi yerleştireceğim. Son birkaç işim var, onları halledeceğim. Dedim ki niye şimdi makyaj yapayım? Bir de zaten daha kahvaltı yapmadık. Hemen alışverişe gideceğiz. Eve gelip yerleştireceğiz. Ondan sonra da kahvaltımızı yaparız. Ve sonrasından da zaten makyaj yapmayı düşünüyorum. Çünkü bugün Akif'le soru cevap videosu çekeceğiz. Bunu uzun zamandır istiyordunuz ve bu sefer kesinlikle çekiyoruz. Zaten bugün Instagram'a da yazacağım hani sorularınızı yazın diye. Öyle büyük ihtimal bugün çekeceğiz soru cevap videosunu ve hafta sonu yayınlarım inşallah. Neyse çok konuştum yine. Ben hemen ceketimi alayım üstüme. Sonra çıkalım. Hava gerçekten yine mükemmel dışarıda. Bu ceketimi giyineceğim. Sıcak olursa çıkartırım. Yine de üstümde dursun. Bunu zaten biliyorsunuz. Alışveriş videomda göstermiştim. Şimdi bir de maske <laughs> gelecek. Ama yine de gözlüğümü alayım diyorum. Çünkü çok güneşli dediğim gibi. Öyle. Evden çıkmadan yine size üstümdekilerini göstermek istiyorum. Çünkü hep soranlar oluyor. Alttan ayakkabılarımdan başlayalım. Bunu zaten artık biliyorsunuzdur. Nike Zoom 2K, yani 2K olarak geçiyor. Ve pantolum da bir arkadaşım getirmişti Türkiye'den. Bunu maalesef bilmiyorum. Üstüm de nereden? Ha, bu Zara'dan ve şu ceketim de Primark'tan. Gözlüğüm de Primark'tan. <laughs> Evet, böyle. Şimdi Akif'i bekliyorum ben. Dezenfektanımı aldım ve <laughs> maskem bunun içine sarılı. Çünkü yeni kirlenmesin diye burada Akif sarmıştı. <laughs> Hadi gidelim o zaman. Aşkım sen çöpü al bir zahmet.
Ama ben şimdi bunları bir çantama koyayım da elimde kirlenmesin, düşmesin.
Geçsin.
Anahtarı aldık mı? Bakın poşetlerim de elimde. Çantamı kapatmaya çalışıyorum. Sen kapıyı kilitle, ben asansörü çağırayım şans. Bugün yine zorla da sevesim yok. Akif beni bugün taklit etti. Aynı ayakkabıları giymiş, aynı renk ceket giymiş. Aşkım su dökülmüş tişörtüne.
Aynen.
<laughs>
Yüzümü yıkadım ya.
Bugün yine zorla da sevesim yok. Evet.
Dokunma, dokunma, dokunma bak. Bunu öğreteyim işte bak. Anahtarınızı kullanın.
Akif. Evet, şimdi alışverişe gidiyoruz. Kurt gibi acıktım valla. Sen?
Yo, bugün hiç aç değilim ha.
Niye? Gece kesin çok yedin o yüzden.
Aa, hiç de yemedim ha.
Ben acıktım ya. Gece bir de waffle yedik. Saat kaçtı? 11.30'tu galiba. Her neyse. Çıkalım bakalım bakalım. Ay hava yine mükemmel ya. Vallahi maşallah diyelim de bozulmasın.
Aynen.
Aşkım ben ne düşünüyorum biliyor musun? Korona geçtikten sonra kesin havalar kötü olacak. Dışarı çıktığımızda.
Yok yok. Ondan sonra elim.
İnşallah inşallah. Ay eldivenimi unuttum sandım. Çantamdaymış.
Zalim dünya gelme. Gelme hain dünya.
Şimdi Türk bakkalından çıktık. Yani marketinden. Ay yandım. Şimdi de Alman marketine gidiyoruz. Bakın elime hemen ne aldım. Al beni. <laughs> Çok güzel tadı. Ay yandım. Allah yandım. Şu an Alman marketine, yani benim çalıştığım yerdeyiz. <laughs> Akif, bakın iki tane şey aldık. Araba aldık çünkü yasak artık, herkes kaç kişi olursan ol bir tane ekstra araba almamız gerekiyor. O yüzden aldık şimdi. <laughs> Akif.
Bu ne ya?
Evet mecbur.
Hı.
Şapsen ekmek almıştın değil mi?
Şey, ne alacağız?
Ayrı ayrı. Bakalım kimin sepeti dolacak. <laughs> Ve biz eve geldik çok şükür. Şimdi hemen eşyalarımı çıkartacağım. Onları yerine koyup desinfekte etmeden önce size göstermek istiyorum. Bir de baksanıza şu ellerimin haline. Acayip kuru. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu ama kremlesem bile acayip kuruyor. Sirkeden dolayı galiba, bilmiyorum tam. Ya da desinfekte ilacından da olabilir.
Her neyse şimdi hemen başlayalım. Hızlıca göstereceğim size aldıklarımızı. Patos tabii ki de Akif'in en sevdiği chips. Sonra böyle yeşil biber aldım. Ondan sonra bir tane nar ekşisi aldım. Sosis aldım. Bundan bir tane daha almıştım aslında. Sonra Akif kendine enerji drink aldı. Böyle zeytin aldım. Sonra biber dolması aldım. Bugün biber dolması yapmayı düşünüyorum. Evet. Kendimize göre. Ve şey aldım. Salatalık. Bu arada bu poşet maalesef yırtıldı. Atmam gerekiyor. Sonra Türk marketinden devam edelim bence. Bir tane ekmek. Evet bakın bir tane sosis daha aldım. Çekirdek. Akif sen yanlış mı aldın?
Yok, bu sefer o değişini aldım.
Bu daha çok tuzlu ama.
Olsun.
Sonra çiğ köfte seti. Ne zaman yaparız bilmem artık. Sonra böyle biber aldım. Ben bunları çok seviyorum. Biraz acı. Bir tane daha enerji çıktı. Bir tane böyle salam aldım. Bunu eskiden hep yiyordum evlenmeden önce ama bayağıdır almadım. O yüzden alayım dedim bir gün. Sonrasından son olarak et. Pastırma aldım. Şimdi bunları açmayacağım. Sonra böyle tavuk göğsü salama aldım. Kıyma aldım ve tavuk göğsü aldım. Bunları ben birazdan poşetleyeceğim zaten. Bunları kenara koyuyorum. Şimdi de Alman marketinden neler aldık onlara bakalım. Böyle bir tane ekmek aldım. Turşu aldım. Peynir aldım. Sonra şeker aldım. Ay, domates sosu aldım. Sonra mısır. Bir tane daha mısır. Kartoffelpüre, ay patates püresi. Sonra böyle baharat aldım. İki tane yoğurt aldım. Islak mendil. Ve Maxi King. Bakalım burada ne var. Biraz ezilmiş. Süt aldım. Limon. Tabii ki de olmazsa olmaz avokado ve muz.
Ah, Akif Choco Fresh de almış. Tüm alışverişimiz abur cuburla dolu, evet. Ve bir domates sosu daha. Son olarak böyle, ay bu da kaymıştım. Humus aldım arkadaşlar. Bakın ilk kez deneyeceğim. Cidden hiç denemedim. Türkçesini bilmiyorum ama göreceğiz tadı nasıl. Öyle. Ve alışverişimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi Türk bakkalına, hep bakkal diyorum, ağzım öyle <laughs> alışmış. Türk marketine ve Alman marketine gittik. Şimdi hemen bunları kaldırmam gerekiyor. Sonrasından kahvaltı hazırlayacağım hızlıca. Onu büyük ihtimal size çekmeyeceğim çünkü saat şu an kaç oldu Akif?
2.
2 mi? Saat 2 olmuş ve biz daha hiçbir şey yemedik. Sadece arabada şeyleri göstermiştim, çikolataları göstermiştim. Onlardan biraz yedim. Ama karnım gerçekten kurulduyor. Yani kurt gibi açız ikimiz de. Hemen bunları sileceğim. Daha silmesi var ya, Allah'ım sen bana sabır ver. Ondan sonrasından da yerlerini <laughs> yerleştireceğim. Sonra hemen yemeğimizi yiyeceğiz. O zaman ben şimdi burada kapatıyorum. Kahvaltıdan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Güzel kızartıyorum kahvaltı için ve çay demleniyor. O sırada da şunları tabağa koyacağım. Pastırma ve bunun Türkçesi ne Akif?
Neyin?
Putenbrust.
Tavuk göğsü salamı.
Tavuk değil ama.
O tavuk.
Evet bu şeymiş. Hindi göğsü aynen.
Hindi.
Akif sen tavuk göğsü diyorsun, aklımı karıştırıyorsun.
Ya aynı o da kuş, o da kuş.
<laughs> Öyle de. Şu an tabaklarımı çıkartacağım. Bakın ne oldu. Allah.
Ama çok lezzetli yapıyorlar ha. Aşırı güzel yani.
Aynen.
Restorana gidenlere de tavsiye.
Bilen biliyordur zaten. Çok güzel gözüküyor zaten, kıpkırmızı. Evet arkadaşlar, sonunda kamerayı açabildim. Gördüğünüz üzere ben makyajımı yaptım bile. Bugün böyle pembe bir far yaptım. Bayağıdır yapmıyordum. Ama çok severek yapıyorum. İşte makyajımı yaptım. Aslında saçımı da yapmıştım. Şu an tekrar topladım. Çünkü açık saçla rahat edemiyorum evin içinde. Balkonda birkaç resim çektim. Akif beni çekti. Şimdi de yani aslında yapacak bir şeyim yok. Televizyon karşısına geçeceğim. Biraz bir şeyler izlerim. Kahve yaparım öyle. Zaman geçer zaten. Sonra da size galiba dedim zaten video çekmek istiyorum diye soru cevap videosu. Ama onu da büyük ihtimal akşam yemeğinden sonra çekeceğiz. Yani yemek yapacağım, yiyeceğiz. Ondan sonra videoyu çekeriz. Ama size zaten çekeceğim her şeyi. Resmen az kalsın unutuyordum ya. Bugün ben Hofer'e gittiğimde, yani alışverişe gittiğimde etler için poşet almayı unuttum ve evde bitmiş. Şu an dükkanın kapanmasına 5-10 dakika falan kaldı. Hemen hızlıca gidiyorum. Aceleden maske de almadım ama galiba orada dağıtıyorlar büyük ihtimal. Çünkü bizim orada da öyle. Bakalım, hemen poşet alıp tekrar eve geleceğim. Acele edelim biraz.
Eğer poşeti bir gün alamasam etlerimi ben nasıl poşetleyeceğim? Çok zekiyim ya. Son dakika nasıl aklıma geldi ama hemen koştum. Bunun için gitmiştim markete. Dediğim gibi etlerim için. Sonra dedim bari bir cam ilacı daha alayım. Evde az kaldı. Böyle bir tane salatalık bir şey aldım, toz aldım. Fazla <laughs> sağlıklı değil ama güzel oluyor bu. Ve Philadelphia aldım bir tane. Arkadaşlar deli gibi çikolata yedim ya. Şu Choco Fresh'ler var ya, yemin ediyorum başlayınca hiç duramıyorum. Ve üstüne Red Bull içtim. Şu an karnım davul gibi şişti. Ve saat 6:30.
Aslında geç kahvaltı yaptık. O yüzden hiç aç değiliz. Bir de şimdi abur cubur bayağı yedik. Hiç sağlıklı değil yemekten önce. <laughs> O yüzden kaçta yemek yaparım hiç bilmiyorum ya. Akif sence ne zaman yapayım? He? O da bilmiyor. <laughs> Ay, neyse bir bakalım. Bugün kesin çok geç yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir şey çekmedim. Saat şu an resmen 9.30 oldu ve biz daha akşam yemeğini yemedik. Zaten bayağı geç kahvaltı yapmıştık. 2.30'da yaptık galiba, öyleydi. Her neyse biz daha acıkmadık. O yüzden karar verdik ki dolmayı yarın yapacağım. Çünkü çok geç oldu. Bu saatte de zaten hiç canımız istemiyor dolmayı. O yüzden yarın vlogumu devam çekeceğim. Yani 2 günlük bir vlog olacak. Yarın çalışıyorum ama yine de işten sonra hani eve gideceğim. Yemeğimi falan yapacağım. Size onları da çekeceğim tabii ki de. Bugün çekemediğimden dolayı. Ve az önce de soru cevap videosu çektik. Ve bu saçım beni deli etti. Gerçekten videoda göreceksiniz eğer gelirse. Şu saçı görüyor musunuz? Bu habire böyle durdu. Bu nedir ya? Gerçekten bu nedir? Çok sinir oldum ama artık yapacak bir şey yok. Böyle çektim videoyu. Yine ve ilk olarak ne yapacağım? Tabii ki de önce bir şu suratımdaki makyajı çıkartmak istiyorum. Ondan sonra makinemi boşaltacağım. Sonra da ne yapacağım bilmiyorum. Akif oyun oynuyor bilgisayarda. Ve dediğim gibi aç da değiliz. Eğer acıkırsak artık ne yaparım Akif? Bilmiyorum. Ekmek arası yeriz herhalde. Ben ama acıkacağımı sanmıyorum. O kadar abur cubur yedim ki karnım ağrıyor. Ve günaydın. Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ben şu an işe gidiyorum. Akif beni işe götürüyor. Saat şu an 7.30 ve çok uykum geliyor. Akif ne güzel eve gelip yatacak, değil mi?
Evet.
<laughs> Ama Akif'in de son günleri. Hafta işe başlıyorlarmış.
Evet.
Ya böyle. Bu arada bugün yine uzun çalışacağım. Artık koronadan dolayı yeni sistem var. Sabah başlıyoruz, akşam çıkıyoruz. Ay gerçekten çok yorucu.
Evet, bu da nasıl güzelmiş.
Hı?
Hava da nasıl güzelmiş.
Evet, hava zaten çok güzel. İnşallah hayırlı bir gün olur Akif.
Hayır.
<laughs> İnşallah fazla sinirlerim bozulmaz. Zaman hemen geçsin, başka bir şey istemiyorum.
Ve sonunda işten çıkabildim arkadaşlar. Saat şu an 7.30 ve eve gidiyorum. Hava gerçekten çok güzel esiyor. Ama tahmin edersiniz ki bayağı bir yorgunum. Hemen eve gitmek istiyorum. Üstümü değiştirmek istiyorum. Aa, tavşan çizmişler yere. Çok tatlı. Öyle. Onu haber vereyim dedim size. Hello. Bakın burada kim var?
Merhaba.
Telefona dalmış bir eş var. Her neyse.
Çok kilo aldım ya.
Bakın.
Şu halime bak.
Günaydın. <laughs>
<laughs>
İşten geldim.
Önceden 92 kiloydum. 98'e çıkmış.
Oh maşallah. Aşkım sana az ye diyorum ama dinlemiyorsun, ne yapayım?
Can boğazdan geliyor, yapacak bir şey yok.
Her neyse aşkım bir şey konuşacaktım.
Acayip çirkinleştim.
<laughs>
Niye öyle oldu? Niye öyle oldu?
Ben şimdi eve geldim. Duşumu yaptım, biraz rahatladım. Ve aslında dolma yapacaktım. Her zaman erteliyoruz ama vallahi eşim istemiyor. Niye istemiyorsun?
Şikoyum ya.
Beyefendi bugün geç uyandığı için bayağı geç kahvaltı yapmış. O yüzden yemek yapma dedim.
Kaçta yaptın yedim biliyor musun? Saat 5'te.
Kaçta?
<laughs>
Ve şu an saat 8'e geliyor değil mi?
Ama dün uyuyamadım ya gerçekten. Sabah saat 9'a kadar uyuyamadım.
Sen aynen resmen var ya gece hiç uyumadı ve beni sabah işe bıraktı.
9'da uyudum. Bu nasıl bir çirkinlik böyle?
<laughs>
Çok çirkinim ya.
Aşkım. Evet, kocişim depresyonda <laughs> kendini çirkin buluyor. Ben bugün o zaman yemekten yırttım.
Saçlarım kaldı benim.
Yazık.
Bak.
Olmayan saçlarına bakım yapıyor. Kıyamam. <laughs> Saat şu an 9.30 oldu ve ben böyle kendime kahvaltı tabağı hazırladım. Bunu yiyeceğim. Ve tabii ki de hummus almıştım. Neredeyse bitti. Yarın tekrar alacağım. Gerçekten çok güzeldi. Sepetimi aldım. Ve tabii ki de bugün <laughs> yine makineyi çalıştırdım ve 8 dakikası kalmış. Ondan sonra ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve tabii ki de abone olursanız da çok sevinirim. Instagram'dan da takip edebilirsiniz beni. Aşağı ismimi yazacağım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.